Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz?
Cumhuriyet Halk Parti'ye.
Neden C H P efendim?
Abi bıktık bunun yüzünü görmeye, ondan için.
Peki dün yapılan meclis üyeli seçiminde C H P'li değil AK Parti'nin adayı kazandı.
Hırsızlık. Adamın hakkını yiyorsun. Daha belediyenin yolunu bilmiyor. Eski yeni başkanı aldılar. Daha yolu bilmiyor, belediyeyi bilmiyor. Niye alıyorsun? Hırsızlık.
Hırsızlık.
Hırsız.
Peki efendim, Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları üç aydan beri tutuklanıyor habire.
Heh.
Hak ediyorlar mı etmiyorlar, ne düşünüyorsun?
Etmiyorlar. Haybeden padişahlığı kuruyor bizim A K P. yirmi iki sene rey verdim.
Öyle mi?
Öyle yirmi, on iki tane rey veriyorum.
Niye vazgeçtin?
Bıktım. Televizyon.
Ne zamandan beri bıktın abi? Çok ilginç.
Bu, bu seçimden sonra bıktım.
Daha önce yirmi iki yıl verdin.
on iki tane rey verdim. Aile babasıyım. Baba buraya.
Vay be.
yirmi iki sene.
Seni en çok çıldırtan ne oldu peki abi? Niye vazgeçtin?
Te, Tayyip'in konuşmaları hep yalan. Hep yalan. Bozuk gaz ocağı gibi ötüyor. Yalan.
yedi yıldır enflasyon düşecek diyor.
He?
Hep aynı. yedi yıldır enflasyon düşecek diyor.
Hep aynı şey. Ya bir şey padişahlığını ilan etmeye çalışıyor. Bırakın bunu. Türkiye Cumhuriyeti burası.
AK Parti artık yapamıyor mu abi? E biz uçurduk diyorlar.
Yapamıyor abi. He?
Biz uçurduk diyorlar. Köprü, yol, baraj, yasa yaptık.
Ne barajı? Alem yaptı onları. O mu yaptı? O bir tane bir şey.
Abi çok kızmışsın. yirmi iki yıl alamadın mı?
yirmi iki sene rey verdim abi. on iki tane.
Vay be.
Vallahi on iki tane.
O zaman senin de günahın biraz var bu işlerde. A K P
Benim de günü, benim günahım var. Çok. Verdim çünkü. Ben sola hiç rey vermedim.
Tövbe ettin mi?
Bak sola hiç rey vermedim.
Ama şimdi vereceğim artık.
Bir Ecevit'e verdim. Özal'a verdim. Demirel'e verdim. Bilmem kime verdim. Bu
Abi seninki çok ilginç. yirmi iki yıl verdin, şu an isyan ediyorsun.
İsyan ediyorum. Hayatta çoluğuma çocuğuma A K P'ye rey versin. Hepsine ev verdim. Hepsine ev alırım.
Vay be. Bu pazar seçim olsa C H P kazanabilir mi?
Gökyüzüne kadar.
Kazanır.
Kazanır abi. Bu parayla ya, yabancılarla rey alıyor. Yabancılarla.
Vay be.
Niye? Tabii. Niye?
Abi senin gibi yirmi iki yıldır birisi bu hale gelmişse demek ki işleri zor.
Zor, ne zoru bu abi? Allah'a dua ediyorum. Eğer dedim Tayyip bir tane horoz keseceğim dedim.
Vay be horoz.
O, horoz. Ki, horoz ki.
Teke gücü yetmez. yirmi beş lira oldu teke.
He, ki, he, kurban kurban yet, gücüm yetmez, horoz alacağım, keseceğim.
Horoz ancak yeter. Horoz ancak güç yeter. Abi son aylarda radar ve trafik cezaları çok diyorlar, eleştiriyorlar.
Abi para kalmadı. Şimdi o para kaldı, millete dağıtacak seçim için. Başka bir şey için.
Abi AK Parti'ye senin gibi yirmi iki yıl oy verenler AK Parti ülkeyi uçurdu, İHA, SİHA, köprü diyorlar. Öbürü de diyor ki batırdı ülkeyi.
Ya köprüleri alem yaptı, bilmem neleri alem yaptı.
Hangisi?
yirmi elli sene alem işletecek. Bırak bunları, yalan atmasın bize. Yalan atıyor.
Efendim hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi bu düzende nasıl iyi olacağız? Bu geçim şartlarında hiç iyi değil.
Bilmiyorum. Gazi Osman Paşa Meydanı'ndayız. Bugün on iki Haziran iki bin yirmi beş saat on beş.
Evet.
Bu pazar günü sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye verirsiniz? Kameraya bakın lütfen. Hangi parti?
Efendim benim oyu Cumhuriyet Halk Partisi'ndendir.
Neden C H P?
Çünkü C H P dürüst partidir. Gerçekleri söylüyor.
Ama Erdoğan diyor ki C H P demek çöp, çukur, çamur demek diyor. Niye C H P oy veriyorsun?
Şimdi Erdoğan
Aman ha. Peki bu pazar seçim olsa C H P kazanır mı?
kazanır.
Gaziosmanpaşa Belediyesi meclisi dün seçim yaptı. Halk Hakan Bahçetepe'yi seçtiği halde meclis AK Partili Eray Karadeniz'i seçti. Ne düşünüyorsun? Adil mi, doğru mu, yanlış mı?
Bu adil değil. Yani adil olsa zaten halk onu seçe, şey seçemez, meclis onu seçemez. Öncümeli.
Ama halk mecliste bizi çoğunluk seçmiş. Biz de bunu seçtik diyorlar. Ne desin onu?
Valla onda bir dönme dolaplar çok oluyor biliyorsunuz. Evet.
Peki efendim otuz Ekim'de Esenyurt Belediye Başkanı, on dokuz Mart'ta da İmamoğlu ve arkadaşları tutuklandı.
Evet.
Bu tutuklamalara ne diyorsun? Hukuki mi, siyasi mi, doğru mu, yanlış mı?
Bu hukuk değil. Hukuktan bahsetmeyelim. Hukuku ayaklardan aldılar. Yani bağımsız bir yargı yok, gerçek hukuk yok, adalet yok. Şimdi iki dudak arasında kalmış. Sayın Başsavcı, Başsavcımız diyor, yargımız işini bilir. Tarım, talimat veriyor. İmamoğlu ne zararı var? İmamoğlu burada halka bak, kent lokantasını açtı, çalıştı, halk için çalışıyor. Bir sürü öğrenciyi besliyor, yurtları yaptı, kreşleri açtı. Bunlar ne yaptı?
Lokanta yaptık Küçükköy'de, evet.
Bunlar ne yaptılar?
Köprü yaptık, yol yaptık, baraj yaptık, İHA yaptık, SİHA yaptık.
Yol yaptık ama bak, peki ben sana bir şey söyleyeyim. Şu an mesela ben bir emekliyim.
Evet.
on dört bin küsur maaşım var.
Tamam.
Çok şükür onu da taşıyamıyorum. Çok ağır verdiği için.
Abi dedi ki emeklilerin maaşını kesmesi lazım. Hiç vermemesi lazım.
Çok, vermez.
Emekli
Ağır olduğu için o parayı taşıyamıyoruz, ona bağışlayacağım.
Tabii.
Yeter ki bu ülkeye bıraksın gitsin artık. O emekli maaşı ne onun olsun? Aciz.
Vay be. Nasıl acız? Tam acı olarak.
E tam acılar.
Peki. Türkiye nereye gidiyor?
Türkiye bunlar çok karanlık bir geri, şeye gidiyor. Gericiliğe gidiyor.
Bu pazar seçim olsa muhalefet kazanır mı sizce?
Muhalefet yüzde yetmiş, yüzde altmış beş kazanır.
Değil mi?
Evet. Yeter ki trafolara kediler girmesin.
Sahip çıksınlar trafolara.
Evet. Sahip çıksın. Özellikle trafolar.
Son aylarda radar ve trafik cezaları çok eleştirilir oldu. Ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Hükümet haklı mı? Vatandaş mı haklı? Kim haklı? Kim haklı?
Vatandaş haklı, hükümet haksız. Niye? Para yok. Sayın Maliye Bakan, Sayın Maliye Bakanımız gidiyor dışarıda geziyor, para yardım edin diyor. E dışarıda artık kesildi, ranta kesiyor yerlere. Ne yaptı? Burada vatandaşın sırtına bindirdi. Cezaları arttıralım. Şunu arttıralım, bunu arttıralım.
Trafiktir, bedel askerliktir, imar barışır getirin diyor.
Getirin diyor. Hepsini getirin. Ama yok. Deprem parası toplanıyor, deprem parası yok. Nereye gidiyor para?
Şu an Sayın Erdoğan karşında olsa ne derdin abi Erdoğan'a?
Cepçilere gidiyor. Erdoğan'a yeter derdim artık.
yirmi iki yıl yeter, yirmi üç yıl yeter.
Ya yirmi üç yıl, yirmi iki yıl, on beş sene belediye başkanlığı yaptı.
O da diyecek ki vatan, vatandaş bana oy vermesin yeter, ben vatandaşa oy veririm diyecek. Demek ki vatandaş benden memnun.
E valla vatandaş kimdir biliyorsun? İyicilerdir.
Değil mi?
Evet, iyicilerdir.
Bakalım nereye varacak bu iş.
Yalakaları. Bu, bu iş nereye vardı? Vardı kadar vardı da. Daha bu iyi. Hele bir de okullar açıldı. Daha bu iyi günler.
Daha kötü günlerimiz mi var?
Çok kötü günler var.
Vay be.
Çok kötü günler var.
Abi teşekkür ederim. Abi buyur.
Size kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Saygılar sunarım. Efendim hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bu pazar günü sandığa gitsek oyumuz hangi parti? Buraya bakarak konuşsak iyi olur.
C H P'ye.
Neden efendim?
C H P bu ilçenin seçilmiş belediye başkanıydı. Bu
Oraya geleceğim. Dün yapılan meclis seçiminde halk C H P'nin adayını seçmiş.
evet.
Cezaevine gitti o. Meclis çoğunluğu AK Parti'de diye AK Partili başkan vekilini seçtiler. Adaletli mi, doğru mu? Ne düşünüyorsunuz?
Adaletli değildir. Bir ilçenin belediye başkanı halkın oyuyla seçilen belediye başkanıdır. Oradaki seçilen belediye başkanı yirmi üyenin seçimi, tam otuz yedi üyenin seçimiyle seçilmiş bir kişidir.
otuz yedi üyenin, otuz yedi. O da yarısının, yarısı C H P'li.
Tamam, yarısı diyorum ya, yani yirmi kişi mi? Artık otuz yedi, yirmi kişi. Yani bunun yirmi kişinin personelin belediye başkanıdır. İlçe belediye başkanı olan adam halkın seçtiği yüz binlere oy alan adamdır.
Öyle değil mi? O zaman şu an karşına çıksa ne dersen Eray Karadeniz?
Evet, aynen. Eray Karadeniz, ben belediye başkanım Hakan Bahçetepe derim ben. Siz belediye başkanı, meclis seçimi belediye başkanı.
E dün diyorlar ki esnaf esnaf ziyaretine çıktık diyorlar. Halk bizi barına bastı diyorlar.
Yok, ben ben asla kabul et, kabul etmiyorum.
Ben barına basmıyorum. Benim başkanım Bahçetepe.
Hayır, hayır, hayır. Halkın seçtiği belediye başkanı geçerli olan belediye başkanı. Ha, cezaevinde suçu vardır yoktur. Ha, zaten suçu da yoktur yani.
Zaten o vekil. O vekil zaten. Efendim Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları tutuklanan üç aya yaklaşıyor. Hukuki mi siyasi mi ne düşünüyorsunuz?
Siyasidir. Çünkü anketlere bakıldığında adam açık arayla, açık arayla karşıda rakip.
Rakibini yok etmek için.
Evet, evet, rakibi bitirmek ama. Çünkü
Peki işe yarar mı bu?
işe yaramayacak.
Siz de gelin konuşun. İşe yaramaz mı?
İş, işe yaramayacak. Bu halk yine, halk yine doğrunun ve dürüstün peşinde olacak.
Peki. Nereye varacak bu Türkiye'nin durumu?
Bu Türkiye'nin durumu artık bilemiyorum. Yani anayasa, hak, adalet neyi getirirse önüne onu yaşayacak millet.
Siz daha önce AK Parti'ye hiç oy verdiniz mi?
AK Parti'ye evet vermiştim o. İlk seçiminde vermiştim.
Ama şu an diyorsunuz iyi yönetemiyor.
Yok, hayır, hayır.
Abi AK Parti'ye oy verenler diyorlar ki İHA, SİHA, yol, köprü, baraj AK Parti uçurdu. Hmm. Muhalifler de diyor ki bir kira otuz lira, emekli maaşı on dört buçuk lira, ekmek bu. Geçinemiyoruz. Hayat zor, AK Parti batırdı bizi. Siz hangi taraftasınız?
Şimdi AK Parti'yi ben anlatayım. AK Parti kurulduğunda dediler ki Türk parasının değeri artacak. Paranın yanından sıfır aldılar, milleti kandırdılar. Parayı değerlendirdik ya.
Şimdi bir dolar otuz lira.
Buradan başladı. Sıfır aldılar millet. Basit yani. Ucuz kahramanlık. Ondan sonra biraz daha geri gideyim. yüz yıl önce Türkiye'nin kurucu lideri Atatürk demiş ki köylü milletin efendisidir demiş.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Köylü milletin efendisidir.
Aşağı demiş evet.
Evet. Kadınlara seçme seçilme hakkını vermiş.
bin dokuz yüz otuz dörtte dünyada birçok yerde yokken
Evet. Şimdi yüz yıl sonra, yüz yıl sonra Cumhurbaşkanımız ne diyor? Köylüye anan dal git diyor.
Mersin'de evet.
Evet, anan dal gidiyor. Yani yüz yıl önceki üsluba bak, yüz yıl sonra, yılla, yüz yıl sonraki üsluba bak. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın makamına saygımız sonsuzdur. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanım bugün ülkenin Cumhurbaşkanı'dır. Makamı Cumhurbaşkanı'na saygımız sonsuzdur. Ama üsluplarını asla kabul etmiyorum. Çünkü neden? Yani ülkede seçim oluyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçiminde bir tarafında Binali Yıldırım, bir tarafında Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Sayın Cumhurbaşkanımızın üslubu şu.
Sisi'ye mi oy vereceksiniz? Bir tarafta Sisi Cumhur Belediye Başkanı adayı, bir tarafta Binali Yıldırım. Hayır, yanlış üslup.
Tabii.
Yani sen Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, seksen beş milyon Cumhurbaşkanı bunu söylemeyecek.
Tabii.
Parti değişik olabilir, farklı parti olabilir ama nedir? Sayın milletime sesleniyorum. Bir tarafında iki adayımız var Büyükşehir'de. İmamoğlu mu tercih edeceksiniz, Ekrem İmamoğlu'nu mu? Şey, e, Binali Yıldırım mı?
Dil, dil çok önemli.
Yani AK Parti'nin adayı Binali Yıldırım, C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu.
Dil çok önemli.
Tercih milletimizindir. Milletimizin iradesine saygı duyacağız.
Ne derse başım üstüne.
Bir Cumhur. Evet, Cumhurbaşkanı üslubunun bu olması lazım yani.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız yani halkına, yani kadınlara diyor başörtülü mankenler diyor.
Halkına çürük sürtük.
Ya benim anam da başörtülüydü, eşim de başörtülüydü. A K P örtmedi bunların başını yani.
Bir de çürük sürtük diyor değil mi?
Zaten başörtülüydü yani. Bak, yani bu üslup yüz yıl sonra nereye geldiğimizi gösteriyor. Bak üsluba bak.
Bozulmuş.
Bozulmuş.
Radar, trafik cezaları.
Şimdi anladım. Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Lütfen.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani yirmi yıl önce ev kiracı, ev sahibi de kiracı baba oğul gibi bir aile geçim vardı bir binalarda.
Doğru. Doğru.
yirmi yıl sonra geldiğimiz noktada ev sahibi kiracıyla mahkemelik yani.
O çok doğru. Mahkemelik, evet.
iki üç tane mahkeme var bir de yani.
Tabii. Tahliye var, kira tespiti var, aynen.
Yani ta, evet yani. Yani böyle bu hale geldi. İkinci sonuç, evet.
Anahtarını bırakırdı, yemeğini verdi, evet.
Evet, evet. İkinci sonuç ekonomik olarak da baktığımızda yani asgari ücret yirmi iki milyon, ev kirası yirmi milyon. Bak, gelinen noktaya bak.
Evet. Hayır, bazen tam tersi, on dört bin alıyor, yirmi iki lira, yirmi beş lira.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız çıkıyor diyor ki ben diyor geldiğimde iki bin iki yılında emekli maaşı bu kadardı, asgari ücret bu kadardı. Tamam, doğrudur.
Dolar bazlı artmış, he.
He. Kaç tane çeyrek alıyordun o zaman? Açıklasan onu, kaç çeyrek alıyordun emekli maaşıyla? Ya da asgari ücretten kaç tane kira veriyordun?
Evet. Evet, evet.
Bugün bir asgari ücret bir kirayı vermiyor yani.
Efendim doksan, doksan, iki bin yedide benim elemanlarım vardı. Aldıkları asgari ücretin yüzde on beşiyle kira ödüyorlardı.
Alıştılar ucuz ucuz siyasete. C H P'yi her seçimde kaybediyor. Her seçimde kaybediyor.
Halk görüyor mu gerçekten sizce? Halk görüyor mu?
Evet, görüyor, görüyor, görüyor. Yani siyasiden, siyasetten dolayı, de, de, yargı gücünden dolayı her türlü. Şimdi İmamoğlu geldiğinde üç seçimde nakavut etti.
dört.
Bitti.
Beylikdüzü, İ B B üç, dört.
Evet, dört seçimde. Dört seçimde bitirdi. Adam haritayı değiştirdi Türkiye'de.
Tabii.
Haritayı değiştirince anketler de değişti.
Kabul edemiyorlar mı?
Evet, evet. Anketler de değişince bir de şimdi bir öğlen yemeği vatandaşın dört yüz milyona çıkmış. dört yüz milyona karnını doyuruyor. İmamoğlu çıkardı kırk milyona dört çeşit yemek. Yani evet bak kırk milyonluk yemeğe mi bakarsın, yemeği üreten, yaratan insana, böyle bir icraat yapan insana, bir de dört yüz milyon, ben niye dört yüz milyona geldi bu hale?
İstanbul katı otuz beş lira.
dört yüz milyon bir öğün yemek, bu ücret ne kadar bu böyle yükseldi. Yani buna baktığın zaman arada uçurum fark var.
Tabii tavuk döneri iki yüz lira. Evet.
Yani
AK Parti halktan koptu mu sizce efendim?
Koptu. Halktan koptu.
Sokakta yok mu?
Evet, dün akşam e, izliyorum orada bir tane milletvekili, bayan milletvekili diyor ki evet Gazi Osman Paşa'da ne olduğunu bile bilmiyor yani.
Ayşe Böhürler.
Herifler Aa, iyi oldu.
Başkan geçmesi iyi oldu diyor.
Sana diyor ki diyor ki Hakan Baştepe geçmiş A K P'de Cumhur Belediye Başkanı.
Cezaevinde olduğunu bilmiyor.
Hayır hayır. Onlar tatildelerdi. Onlar onlar ne yapıyorlar?
O fecaat değil mi efendim?
Tatildeler onlar. iki üç maaş alıyor. Onların pazarı yok. Onların kasabı yok. Onlar bilmezler. Böyle şeyleri takip etmez onlar. Pazar kasabı yok. Yok, onların öyle bir dertleri yok yani.
Tayyip Erdoğan şu an karşınızda olsaydı ne sorardınız kendisine?
Tayyip Erdoğan karşımda olsa
Şu an benim gibi Tayyip Erdoğan var, konuşuyorsun.
evet. Yani Sayın Cumhurbaşkanım halkına karşı bu kadar ezici olma derim yani. Halkına karşı bu kadar.
O diyor ki biz halkı uçurduk diyor. Ezici olduğunu düşünmüyor ki.
Uçtu doğru yani. Şu an uçurdular. Doğru diyorsun.
Onlar öyle görmüyorlar.
Evet doğru doğru. Uçtu ama nasıl uçtu? Yani ters döndü yani.
Peki İmamoğlu olsaydı ne derdin abi?
İmamoğlu olsaydı derdim ki şu anki iktidarın pozisyonuna düşme derdim.
Sen de halktan uzaklaşma.
Evet aynen. Şu anki halkın şu anki pozisyonuna devletinden milletin arasındaki bu pozisyona düşme derdim.
Bunları gör. Türkiye uçuyor mu batıyor mu efendim?
Batıyor. Batıyor.
İHA, SİHA, köprü, yol, baraj.
Ya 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 batıyor. Yarın kimse ne olacağını bilmiyor. Yarın yani e, kiranın bir dahaki sene kaç para olacağını bilmiyor vatandaş. Doların kaç para olacağını bilmiyor. Bir ev kaç para alacağını hayal bile kuramıyor şu an zaten.
Hayal bile yok.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Yani şu an Türkiye'deki siyaset şudur. Ekonomi bozuk. Düzeltemediler.
Tamam. yedi yıldır enflasyon düşecekti.
Damat geldi.
yedi yıldır.
Yani damat geldi. Mart Nisan'da ne olacak? Nisan Mayıs'tan iyi olacak falan filan böyle bir şeyle bir aşağıda yalan konuşuyor, yukarıda kendileri inandılar.
Evet.
Öbür Nemati geldi bir tane.
Gözlerime ışıltıya bakın.
Evet. O diyor alta uyuyun da yani milleti saf yerine koyun biz size her halükarda kandırırız diyor. Yani bu millet öyle.
Evet.
Yani kısacası bu millet şimşek boş kasaya aldı şimdi çırpınıp duruyor.
Sayın Şimşek nasıl? Trafik cezaları ve radar.
Onlar oraya para doldurmak için.
Kasa içi.
Tabii kasa boş yani.
Abi sen idarede olsaydın yetkili ilk üç icraatın ne olurdu? Yetkili makamdasın. Al Türkiye senin bakalım. Ne yapardın ilk üç?
İlk üçüm şu olurdu. Asgari ücrete gelen zamla standart Türkiye'de gıda fiyatlarını eşit mesafede zamlandırırdım.
Ona gelen zamla onunki.
E, ondan sonra da e, yani Türkiye'deki Ö T V vergisini de üretilen malın durumuna göre pazarladım. Yani üç yüz liraya, üç yüz liraya ürettiği arabayı beş lira Ö T V vergisi almazdım.
İki, üç, üç ne olurdu? Tamam. Üç.
yüz elli lira Ö T V vergisi aldım. Herkes araba alırdı. Herkes
Tabii.
e, standart yani gelirden gider aynı hizaya gelirdi yani.
Yüksek vergi olmazdı.
Evet.
Son olarak bir şey söylemek ister misin abi? Kapatacağım.
Son olarak şunu söyleyeyim abi. Yani bugün C H P'nin içinde karıştırmak için Kemal Kılıçdaroğlu'nun peşine düştüler şu an.
Tabii üçe dörde bölmek için.
Bak şimdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun peşine düştüler bak şimdi.
Kemalci, Ekremci, Mansurcu, Öz Özgür.
Kemal'ı güzel harcıyorlardı, güzel bitiriyorlardı, tamam mı? Şu an aynen.
Çünkü diyor yine yendi yeniyordu. Buna karışmıyordu.
Şimdi bak Kemal Kılıçdaroğlu'nu Sayın Erdoğan A K P iktidarı şöyle yapıyordu.
Partiyi teslim etmek için.
Yani diyordu ki bu S S K'yı batırdı. Bu kasetle geldi. Bu seccadeye bastı. Bakın. Bak ben elli yedi yaşındayım. Kıbrıs Savaşı'nı da biliyorum. altı yedi yaşlarındaydım. Bu ülkenin başına neler geldi geçti. Kaç tane liderler geldi geçti ama hiçbir lider demedi ki iki bin yirmi yılında yeraltı madenlerini kazanacağız.
iki bin yirmi üç.
Ha, iki bin yirmi üçte ekonomimiz fırlayacak diye böyle bir yalan söylemedi hiç kimse.
Lozan Anlaşması hikayesi.
Lozan Anlaşması bitiyor. Evet. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, S S K'yı batırdın. Kasetle geldin. Bak kasetle geldin. Nasıl geldin onu bile çözmediler daha yani. Bak ona söylüyorlar onu ama çözemediler nasıl geldiğini. Onu bir araştırmadılar.
Evet.
Sadece kullanıyorlar. Seccadeyi bakın. İyi bir insan, iyi bir Müslüman seccadeyi siyaset aleti etmez.
Tabii canım, yanlışlık görmeden.
Siyaset, bu seccadeyi alırsın yanında gezdirirsin. Vakit geldiği zaman yolda giderken namazını kılarsın.
Tabii.
Seccade bunun için kullanılır.
Tabii abi.
Siyaset için birilerini bitirmek için seccade kullanılmaz. Yani diyeceğim şudur, bütün Türk milletine kendi şahsi düşüncemi söylüyorum. Ben adamı sevmiyorum. İster C H P'li olsun, ister A K P'li olsun. Ülkeyi idare eden adamı sevmiyorum. Ben vatanı seviyorum.
Tabii.
Eğer vatanı seviyorsam bu ülkeye, vatana ihanet eden adamı sandıkta değiştiririm.
Doğru.
Ama adamı seviyorsam ben ille de vatanı satsa da vatanın durumu bozuk da olsa sandıkta yine onu tercih ederim. Tercih ettiğim zaman da ben böyle sürün, sürüklenirim yani. Ülkemi mahvetmiş duruma düşürürüm.
Tabii tabii. Kim iyiyse halk için ona.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin milletine tercihim şudur. Vatanınızı sevin, adamınızı ona göre tercih edin.
Önce vatan.
Vatan, önce vatanı sev, sonra vatanı tercih et. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Yaşasın bayrak.
Mustafa Kemal'in askeriyiz. Sonuna kadar Mustafa Kemal'in askeriyiz. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu lideri Atatürk'tür. Dünyanın hayran olduğu bir adamdır.
Paşa'yı saygı, sevgi ve rahmet diyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi şunu söylemek istiyorum son olarak. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde bu kadar savaşla, P K K ile savaşmış insanlar var. Teğmenlere Mustafa Kemal'in askerleriyim diye deyince ihraç ediliyor. otuz bin kişinin katili cezaevinden çıkarmaya çalışılıyor. Yani böyle bir ters bir adalet olur mu? Böyle bu Türkiye Cumhuriyeti ne hale geldi yani?
Diyorlar ki onlar Mustafa Kemal'in askeri dedikleri için değil, emre itaat etmedikleri için.
Tam iddia, itaatsizlik yok.
Da o.
Mustafa Kemal'in askerleri diyor yani. Bana şimdi
Ama diyor yapmayın, ayrı bir tören yapmayın demişler diyor. Ayrı bir marş okumuşlar diyor. Emre itaatsizlik olmaz diyorlar.
yani o şuna benziyor yani. Sayın şey de aynı söylese yani.
Ekrem İmamoğlu bir avukat aracılığıyla Cumhurbaşkanı'na dese ki ben C H P'den istifa ediyorum, A K P'den aday gösterin ben dese hemen yani bu Mustafa Kemal askerlerin diyen kişilerle aynı cümledir.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Videolarımız denk geliyor mu?
Tabii ki sürekli izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok mükemmel. Sürekli izliyorum.
Çok teşekkür ederim. Gop'ta mı oturuyorsunuz?
Yok, ben Sultangazi'de oturuyorum.
Peki selam olsun buranın komşusu. Efendim bu pazar günü sandığa gidecek olsak oyunuzu kime verirdiniz? Hangi partiye?
Ya şu anda hiçbir partiyi düşünmüyorum. Çünkü hiçbir partinin bir önemi kalmadı.
Peki siz vermeseniz ben vermesem nasıl yönetileceğiz? Çözümünüz ne?
Çünkü yönetim olsa ne olur ki olmasa. Oy sandığa gitsek ne olur? Bizim oylarımız geçersiz sayılıyor. Örneğin burada Gazi Osman Paşa'da seçilmiş. Bir
Buna geleceğim. Başkan tutuklandı. Dün meclis seçimi yapıldı. AK Partili Başkan Vekili Eray Karadeniz seçildi. Ne düşünüyorsun?
İzledim. Şimdi başkan o koltuğa nasıl oturacak? Nasıl sindirecek?
Başkan vekili. Başkan değil.
Başkan vekili. Yani bir sevinçle karşıladılar. Halkın iradesi tamamen gasp edilmiş anlamına geliyor ya.
Cumhurbaşkanı arada teşekkür tebrik etti.
Şimdi Cumhurbaşkanı zaten işine geldiği her şeyi tebrik ediyor, teşekkür ediyor. İşine gelmedi mi de zaten ayağının altına alıyor.
Halkın iradesine gasp mı oldu?
Tabii şimdi milli iradeye gasp edilmiş gibi bir şey oldu yani.
Peki efendim otuz Ekim'de Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Özer on dokuz Mart'ta da İmamoğlu ve arkadaşı tutuklandı. Halen tutuklamalar devam ediyor. İyi mi oldu, kötü mü oldu, siyasi mi, hukuki mi, ne düşünüyorsun?
Şimdi hem siyasidir hem hukukidir. İki tarafı da vardır.
Nasıl oluyor?
Şimdi bugün bu ülkede Türkiye'deki bütün belediye başkanları araştırılmış olsa hiçbir belediye başkanı e, dışarıda kalamaz.
Dışarıda kalmıyor.
Mümkün değil yani.
Zaten Sayıştay raporları var. Onlara biliyorum.
Şimdi bugün ülkede hangi parti olursa olsun, yani biz bir partiyi destekliyoruz veya desteklemiyoruz anlamında değil. Bugün hangi bin dört yüz belediyenin tamamını eleştirdiğini araştırdığın zaman hiçbir be-, hiçbir belediye başkanı ömür boyu, hele üç yüz dört yüz belediye başkanı hiç ipte dahi bile kurtaramaz kendini yani.
Hepsinde bir yamuk var. Öyle mi düşünüyorsun?
Tabii yani üç yüz dört yüz tane belediye.
Yolsuzluklar var diyorsun.
Tabii şimdi imar yolsuzluğu vardır, ihale usulsüzlükleri vardır, yolsuzluklar vardır. Şimdi
İmamoğlu ve arkadaşı tutuklamaları. Siyasi mi hukuki mi nasıl görüyorsun?
ya şimdi İmamoğlu'yu gerçekten destekliyorum. Ya şimdi ya şimdi her iki tarafı düşündüğün zaman iki taraf da ben haklıyım diyor.
Normalde düşünmüyordu diyorlar.
Ancak bunun haklı ve haksız olduğunu millet sandıkta iradesini gösterdiği zaman hak, te, hak
Millet otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte gösterdi. C H P'yi Türkiye birinci parti yaptı. Ama şu an onlar teker teker tutukluyorlar.
tamam. Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Yani Manisa'daki başkanı gördük halk desteğini. Rahmetli oldu.
Ya şimdi şöyle insanlar e, şöyle öldükten sonra kıymete biniyor.
Evet.
Şimdi bugün Manisa Belediye Başkanı Allah rahmet eylesin vefat vefat etmemiş olsaydı hiç kimse bilmiyordu.
Ferdi Zeyrek.
Ancak biz insanlara hayatta değil de öldükten sonra değer veriyoruz.
Halbuki hayata vermek lazım.
Şimdi ben öldükten sonra bana dünyayı verseniz ne anlamı var, ne önemi var?
Efendim biraz önce televizyon kanallarını eleştirdin kamera arkasında. Cem Küçük'ten bahsettiniz. Zafer Şahin'den, Abdülkadir Selvi'den. Şikayetçi misin onlardan? Ne oldu?
Ya var şimdi mesela örneğin şöyle, ben bütün programları izliyorum.
Yani sadece isimler üzerinde değil. Genelde.
Evet.
Genelde insanları tahrik ediyorlar. Yani olur o tabii şimdi bütün gazetecilerin aslında bu yorumların tamamen kaldırılıp
Taraflı bir partinin şeyi gibi sanki. Halkın gazeteci olması gibi partilerin gazeteci mi olmuşlar? Sınıflanmışlar mı?
ya şimdi şöyle e, kimin menfaati neredeyse oraya doğru gidiyor. Yani kimin menfaati neredeyse orada. Şimdi bütün gazeteciler olsun, konuşmacılar olsun, hasbelkader bir defa milletvekili olmuş adam televizyondan televizyondan, o kanaldan o kanala, o kanaldan o kanala olmaması lazım. Yasak gelmesi lazım.
O kim, ismi ne? Onun ismi kim mesela? Bir ismi söyle.
Ya ismi gerek yok. İsmini söylemeye gerek yok. İnsanları teşhir etmek amaçlı değil. Gazetecilerin tamamı ve yorumcuların tamamı.
E söyleyecek, söyleyecek sözü varsa söylemesi gerekmez mi? Burada önemli olan doğru yanlışı söylemesi gerekmez.
Şimdi doğruyu söylesin, başımızın üstünde yeri vardır. Ama çarpıtarak, bir yerlere kaydırarak, insanları hiç yargısız infaz yerine götürüp de bu doğru bir muamele değil, gazetecilik değil yani.
Peki abi, AK Parti'ye destek verenler Türkiye'yi uçurdu, İHA, SİHA, köprü, yol, baraj diyorlar. Muhalif olanlar da diyorlar ki bir emekli maaşı on dört buçuk lira, kira otuz lira, ekmek yirmi lira, et bin lira, AK Parti batırdı diyorlar. Siz hangi tarafa yakınsınız? Ne görüyorsunuz?
Şimdi ben ben şimdi emekli konusunda emeklilerin hiçbirisine acımıyorum, üzülmüyorum.
Uçtuk mu battık mı? Neden efendim?
Bir toplum nasıl yönetilmek isterse öyle yönetilir.
Hayır. Neye layık onu yönetirsin.
Yani şimdi neye layıksa öyle o şekilde yönetilir. Şimdi bugün yandım, bittim, öldüm kavgası, dövüşü çıkıp sokaklarda, meydanlarda. Ben bugün ülkenin bir yetkilisi olmuş olsam bütün emekli maaşlarının tamamını kaldırırım.
Neden efendim?
Kaldırırım ben, tamamını kaldırırım. Sağlıkta yararlansın. E, yahut da şöyle yaparım.
Nasıl geçinecek kaldırırsa o maaşını? Olur mu yani?
Şimdi ya şimdi vatandaş diyor ki ben diyor otuz sene prim ödedim.
Tamam.
Tamam, otuz sene prim ödedin.
Eyvallah.
otuz yıldır da emeklisin. otuz yıl ödedin, otuz yıldan beri de alıyorsun.
Tamam.
E sağlıkta yararlanıyorsun, doktora gidiyorsun, ameliyat oluyorsun, ilacını alıyorsun. E, eczanede ilacını alıyorsun, hastanede yatıyorsun.
Yani kaç yıl prim ödemişse o kadar mı alsın diyorsun?
Ya alıp almaması önemli değil. Biraz da nankörlük var yani. Biraz da nankörlük var yani. Şimdi hem şimdi hem seçiyorsun hem şikayet ediyorsun.
Emekli acımıyor.
E bir tarafta ol ki
Acaba muhalefet güven vermemiş olabilir mi?
efendim
Ya da medya kuruluşları bırakmamış olabilir mi? Muhalefete kendini ifade etme şansı vermemiş olabilir mi?
emekliye mi?
Hayır. Mesela e, diyorsun ya muhalefet kendini anlatamıyor. Yani muhalefetin imkanları yok ki. Refah Partisi nasıl anlatacak kendisini mesela?
Ya ya şimdi şöyle e, anlatılması artık hiçbir şeyin önemi kalmadı.
Televizyon gazetesi yok.
Halk ne olduğunu görüyor artık.
Halk görüyor.
Halk sokakta, caddede, manavda, markette, bakkalda her şeyi görüyor.
Uçuyor muyuz, batıyor muyuz abi Türkiye?
Ya şimdi şöyle e, uçuyorduk, <laughs> kaçıyorduk ama şimdi yerimizde sayıyoruz.
Son olarak Radar ve trafik cezaları toplumu ikiye böldü. Kimisi diyor ki halka tuzak kuruyorlar. Kimisi de diyor ki hayır, daha yavaş gitsin, daha dikkatli gitsin. Siz ne diyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, e, bilinçsizce bir yap, yapı oldu bu. Şimdi otuz kilometreden her bir otuz kilometreye bir radar konulduğu zaman trafiğin hem dengesini hem sürücünün dengesini kaybetmiş oluyorsun. Çünkü hangisini takip etsin? Yolu mu takip etsin? Tabelayı mı takip etsin? Radarı mı takip etsin? Şimdi yetmiş, elli, otuz. E şimdi ben elliden otuza düşene kadar zaten radar beni yakalamış oluyor.
Yanlış mı onlar?
E şimdi tabii ki düzeltilmesi gerekiyor. Bu bayram dolayısıyla bu trafik cezalarının tamamen uygulandığı bir noktadaki bu konunun bir kere mahsus vatandaşların affedilmesini de temenni ediyorum yani. Bir düzeltmenin yapılmasını da özellikle istirham ediyorum. Ama İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'nın da bu konuda duyarlı olacağına da eminim yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.